Merhaba arkadaşlar. Sizler için ikinci videoyu çekmek istedim. Sadece segman değişirsek 1.2 TSI aracın 1000 kilometrede 1 litre yağ eksiltme sorunu giderilir mi? Giderilmez mi? Yoksa ustaların dediği gibi komple motoru mu yenilememiz lazım? Tabii ki komple motoru yenilemeye gerek yok. Onlar kendini garantiye almak için her şeyi değiştirmek istiyor. Senin kaç para ödediğin, kaç para masraf ettiğin, arabanın sonraki durumu, sağlamlığı hiç önemli değil onlar için. Sadece akıllarında soru işareti kalmasın, adam bana daha sonra gelmesin diye komple motoru sıfırlamak istiyor. Halbuki bunlara hiç gerek yok. Ben sadece nokta atışı segmanları değiştirdim. Şu an 1600 kilometrede. Bu da rodajdan sonraki kilometre. Yaklaşık motoru yaptıktan sonra 5000 kilometre bindim. 200 kilometresi rodaj oldu. 3000, 4000 kilometre daha 4000 kilometre sonrasında yağını değiştirdim. Sonrasında 1600 kilometre yol yaptı araç. 1600 kilometrede bakalım hiç yağ eksiltmiş mi? Kaputu açıp görelim. Normalde 1600'ü bırakın, bu araba 1000 kilometre yol gittiği anda yağ eksiltme uyarısı veriyordu. Ve çubuğu kontrol ettiğimde çubuğun ucunda çok az yağ kalırdı. Artık ezberlemiştim yani. Hep aynı şey olurdu. Bakalım. Arkadaşlar en ufak eksiltme yok. Sonuna kadar dolu. Yağın rengine bakın. Tertemiz. Onu bunu değiştirmenize gerek yok. Sadece sibop lastiklerini değiştirin, segmanları değiştirin yeterli. Bu kadar masraf etmenize gerek yok. Şimdi arabayı çalıştırayım. Bakalım herhangi bir sallanma var mı? Titreme var mı? Arkadaşlar görüyorsunuz sekmans çalışıyor. Hiçbir yağ kaçağı yok. Su kaçağı yok.
Hiç öyle 70 bin lira 50 bin lira vermenize gerek yok. Bu arabayı triger kayışı dahil 5000 lira masrafla yaptım. Arkadaşlar 5000 TL masrafla komple motorumu sıfırladım. Neydi benim derdim? Yağ yakmasıydı. Ama şu an yağ yakma falan hiçbir problemi yok. Ya kayışı bunu taktım. Çok içime sinmedi ama yorumlarda gates takın diye yazıyorlardı. Bu bir tek bu kayış böyle biraz dandik geldi gözüme. Onun haricinde her şeyi dört dörtlük yaptım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu gates iyi midir? Yani bir tek o aklıma takıldı. Bu şu anki çıkan kayışı üstünden bu. Herhalde orijinal kayışı. 230 binde kayışı değiştirdim. Daha ben bu kayışın değiştiğini hiç sanmıyorum. Ya sökmüşken bunu da değiştirdim. Devir daimi değişmişti. Onu değiştirmedim. Herhalde benden önceki sahibi değiştirmiş. Yani arkadaşlar durum bu. Benim şu an kafamda soru işareti kalmadı. 2 sene bagajda yağ bidonu ile gezdim. Özellikle uzun yolda sıkıntı olurdu. Buradan Karadeniz'e giderken illaki bir tesiste ben bu arabaya yağ doldururdum. 1 litre. Şimdi bunlar ne oldu? Bunlar çöp oldu. Benim yağ ile mağ ile artık işim yok. Her ay 2 tane beşlik yağ almama gerek kalmadı. İnşallah sizde sorunuz varsa sorununuzu halledersiniz. Videoyu atma sebebim sadece birine yardımcı olmak. Ya bir kişi bile şu videoyu izleyip de arabasının sorununu hallederse ben mutlu olurum. Kendi başına yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Çok çok zor değil zaten. 1-2 motor, ufak motor. Çok ıvır zıvırı yok. Yeter ki arabayı kaldıracak bir liftiniz varsa ayaklı şey de olur. Kaldıraç da olur. Eğer varsa çok elinizden de geliyorsa kendiniz yapabilirsiniz bunu. Pistonu sökün abi, gidin pistoncuya. Çakma piston almayacaksın. Sadece başka bir arabanın aynı ölçüde pistonun sekmanlarını taktıracaksın. Piston diyorum. Pistonlarının iyi sekmanını taktıracaksın. Zaten arabayı söktüğü zaman turboyu göstereceksin. Piston kollarıyla birlikte pistonları alıp pistoncuya götüreceksin. Diyeceksin abi bak bakayım var mı pistonda sıkıntı? O adam ölçüyor. Sana söyleyeceği cevabı söyleyeyim, bu arabanın pistonda hiçbir şey yok diyecek. Piston kollarının burçlarını adam bana dedi ki sıfır mı aldın? Hayır, bu araba 230 binde sıfır çıktı ama. Tertemizdi. Yok abi dedim, sıfır değil. Yani o kadar temiz çıkıyor. Yeter ki sen yağını düzenli değiştir. Yağ eksik kullanma.
Ben bu arabayı farklı farklı her şeyi yağ kullandım. Shell'miş, Opet'miş, Mobil'miş, 10.60, 10.50, aklınıza ne geliyorsa 2 sene boyunca bütün yağları denedim. Hiçbiri bir işe yaramadı. Yağ yakmasız yine yaktı. O uyarıyı hep verdi. Şu an işte uyarı vermiyor. 5000 küsür kilometre oldu. Daha sonrasında tekrar video atacağım. Bir 30-40 bin kilometre çevirdikten sonra tekrardan video atarım. Aklımda daha sonra olacak mı, herhangi bir problem yapar mı sorusu kalmadı açıkçası. Kendim yaptığım için. Ya şimdi bu araba problem yapsa ben bunu 2 günde söker parçalar tekrar yaparım. Başınızda böyle bir problem varsa 1.2 1.4 TSI'lerde olan genel bir kronik problem bu. Başınızda bu şekilde problem varsa bu videoları, bir önceki videoyu özellikle izlerseniz sorunu direkt çözersiniz. Herhangi bir sorun, kafanıza takılan bir şey varsa soru olur, öneri olur, yorumlarda yazın arkadaşlar. Kanala abone olursanız videoların devamı gelir. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım birinin işine yarar. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.